Antalya'da Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan EKDAĞ Ekmek Fabrikası ile ilgili basında yer alan ve sansasyon yaratan iddialarla ilgili EKDAĞ yönetiminden açıklama geldi. EKDAĞ Anonim Şirketi Genel Müdürü Ahmet Aydın, görüntülerin temizlik esnasında çekildiğini, olayda adı geçen kişinin işten çıkarıldığını ve amacının algı yaratmak olduğunu söyledi.
Burada çalışan personellerimiz işte daha önceki yıllarda kendilerince oyun oynamışlar o günün şartlarında. İşte bir tanesi tazminat almak için yanındaki arkadaşlarına psikolojikman baskı yapıyor. Ben tazminat almam lazım, çıkmam lazım işte. E biz zaten sürekli denetim halindeyiz. Benim ikisi de bizimle şu anda çalışmıyor. Yani Haziran'ın yirmisinde işten ayrıldı. Yani ben gönderdim. Bu sebeple değil yalnız. Böyle bir sebep olduğunu bilmiyorduk biz. Yani sürekli ortamı bozduğu için işten çıkarttıktan sonra da CİMER şikayetiyle öğrendik bunu. Kendi ismini gizlemiş ama en altına ismi yazmayı da unutmamış. O görüntüdeki kişi de bizzat kendisi. Zaten Ağustos'un yirmi beşinde yargıya taşımıştım ben bunu. Yani Türk milleti olarak yolda gördüğümüz ekmeği bile kenara duvara kaldıran insanlarız. Kaldı ki burası halk ekmek.
Her türlü denetime açık olduklarının altını çizen Aydın, EKDAĞ Anonim Şirketi olarak halk ekmek büfelerine tekelci bir yaklaşım içinde olmadıklarını söyledi.
Biz sadece ekmek veriyoruz. Biz de yani büfelerde zorlamıyoruz. Ekmek büfelerinde mesela suyu buradan alacaksın, çayı buradan alacaksın ve kimseyi zorlamıyoruz. Burada da zorlamayız. Ama biz yaparsak simidini veririz ama.
Toplantının ardından Döşemealtı ilçesi Altınkale Mahallesi'ndeki ekmek üretim fabrikası gazetecilere gezdirildi.
Herhangi bir arıza durumunda hiçbir şekilde elle müdahale yapılmaz. Teknik ekibimiz var. Herhangi bir arıza durumunda sadece birisi arızalanırsa diğer ikisiyle yani günü kurtarabiliyoruz.